Bugün biz gene alışverişe geldik. Sizlere Metro Market'te alışveriş vloglarımızı gösteriyor olacağız.
Evet, bugün günlerden alışveriş maceraları. <laughs> E, maceralar serimizde bugün metro var. Hemen arkamızda görmüş olduğunuz Metro Süpermarket'e geldik. Metro'nun çeşit çeşit bir sürü kendi ürünleri var. Hem onlara bakacağız, hem fiyat performans olarak ürünlere bakacağız. Ve e, tabii birazcık da ev alışverişi yapacağız.
Ev alışverişi yapacağız. Belki deneriz. Metro'nun özel ürünlerini sizler için deneriz.
Aynen, özel ürünleri var.
O zamanlarda tekrar sizlerle buluşuyor oluruz.
O zaman yavaş yavaş içeri doğru girelim. Evet, içeriye girdikten sonra tabii ki de bizim ilk dikkatimizi çeken şeylerden bir tanesi kamp eşyaları oldu. E, marketin içerisinde şu anda katlanır sandalye. Hemen gösterelim. Kamp koltuğu üç yüz elli liradan başlıyor. E, sandalyeler de bunlar. Birazcık tabii ki de hani Decathlon'dakiler gibi o kadar sağlam değil. E, fiyatları bence dışarıya göre uygun. üç yüz elli liraya şu an için kamp sandalyeleri hiç böyle bir şey kalmadı. Onun haricinde e, gene led lambalar var. Şu şekilde. Yani kampta bunları ne kadar kullanırsınız bilmiyorum ama masa için güzel oluyor. Atmosferli şey oluyor. Bu daha güzel mesela. Şöyle koyduğumuzda acaba bu yanıyor mu? Yanmıyormuş. Ama bunun da fiyatı, bu siyah fiyatı altı yüz lira. Bu diğer ilk gösterdiğim ise dört yüz liradan başlıyor. Yine aynı şekilde alüminyum matlar var burada. Çadır içi kullanabileceğiniz. Bunların fiyatlarını hemen söyleyeceğim size. iki yüz kırk liradan başlıyor ve kalın. Aslında kaç milim oldu yazmıyor. Güzel bir ürün. iki yüz kırk liradan başlıyor. Gene soğutucu çantalarımız mevcut. on litre bunlar. Şöyle bir göstereyim iç tarafını. Ama ne kadar hani kullanışlı, ne kadar soğuk tutar bu anla alakalı çok bir bilgim yok ama üç yüz liraymış bunun da fiyatı. on litre. Normalde aslında dışarıdaki şeylerle aynı sayılır ama tabii daha iyi soğutucuların da olduğunu biliyoruz. Burada üç kişilik otomatik kurulan çadırlar mevcut. Onun da fiyatı iki bin beş yüz liradan başlıyor. Şöyle hemen şurada bir açılmış bir fotoğraf var. Şöyle yapalım ki daha çok belli olsun. Yana geldiğimiz zaman uyku tulumu var. İnce ama hani bayağı ince bir uyku tulumu. Bunun fiyatını görmedim.
Ha, buldum. Uyku tulumunun fiyatı da altı yüz elli ama bu kaç derece kadar kullanılıyor bu bilgim yok. Burada da zaten altı yüz elli diye fiyatı var. Bence günün en dikkat çeken ürünlerinden bir tanesi tek kişilik.
<laughs> Şöyle yapayım.
<laughs> Tek kişilik şişme yatak.
Gösterelim.
Intex'in. Yani hatta bunun Decathlon'da biz görmüştük. sekiz yüz elli mi dokuz yüz müydü?
Onda da fiyat performansı en iyi demiştik. O tek kişiliği, o çift kişiliğiydi.
Evet.
Ee, üç yüz elli liraya bence çok iyi.
Aynen. üç yüz elli liraya şu an için gördüğümüz en iyi fiyat performans ürünlerinden bir tanesi diyebiliriz. Güzel başladık fiyat performans olarak. Yan tarafında da daha deminki otomatik çadırın iki kişilik şeyi var. Onun fiyatı da bin yedi yüz lira. Ee, hani ne kadar sağlam olur bilmiyorum ama fiyatlar bu şekilde şu an devam ediyor. Ee, arka taraflarda falan burada normal standart barbeküler var. Mangal için barbeküler. Güzelmiş aslında bu.
Güzel.
Şu bayağı hoşuma gitti yani. Tasarımı falan hoş. Bunun da fiyatı iki bin beş yüz liraymış. Hoş duruyor ama yani bahçede falan da kullanabilirsin. Balkonda kullanabilirsin.
Hmm, şu da bahçede kullanılabilir.
Aa, o da güzelmiş. Onun üstünde üf. Neler neler pişirilir var ya. Baksanıza şuna. Çok güzel değil mi bu? Aşağısına koyacaksın. Üstünde de böyle şey yapacaksın. Ayarını buna göre uzatacaksın ya da aşağı şey yapacaksın, kaldıracaksın. Bunun fiyatı da üç bin lira.
Güzel.
Şöyle gösterelim. üç bin liraya gayet güzel bir ürün.
Hı hı.
Evet. Gezimize devam edelim. Gözümüze çarpan bir şeyler olursa zaten tekrardan sizlere göstermiş olacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Burada tipik sandalye minderleri var. Şezlong minderleri var. Hani bunlar ne kadar çok ilginizi çeker bilmiyorum ama e, sandalye minderleri yüz altmış liradan yüz yetmiş liradan başlıyor. Güzelmiş aslında. Hani evde de sandalyenizin altına koyabilirsiniz. Hani çok şey değil. Ee, kullanışlı, rahatsız etmez bence bu kaba etimizi.
Evet, sizlere bir influence etmek için geldiğim gibi oldu böyle. Ee, çok güzel bir piknik seti masası diyor. Arkamda gördüğünüz gibi aslında katlanabilir. Şöyle tam bir karış uzunluğunda e, katlandıktan sonra oluşan şey, hacmi diyebilirim size. Sağlam bir yapısı var. Şu kenarlarında iki tane bankı var. Oturduğunuzda böyle size güvensizlik hissi vermiyor. Ayaklarını gösterelim. Şöyle yaklaş Fikret. Şuradaki demirlerden oluşuyor ayakları. E, ayak tasarımının rengini de çok beğendim. Kendisine tahta oluşunu da çok beğendim. Bence fiyat performans hem evde kullanılabilecek bir ürün, hem E, kamplara götürülebilir çünkü al- alınan yer çok kaplamıyor.
Çok bir alan kaplamıyor. Ya arabanın arkasına falan rahat bir şekilde sığabilir.
Rahatlıkla sığar. Evinizde kullanabilirsiniz. Bahçeniz varsa bahçenizde kullanabilirsiniz.
Evet, evinde yer olmayanlar için aslında çok pratik bir şey.
Yani çok pratik bir ürün. Ben çok beğendim. Bu dönemdeki fiyatlara oranla da beş bin lira.
Fiyatı da
Ee, güzel bir ürün.
güzel bir ürün.
Ee, ikinci fiyat performans <laughs> ürünümüz diyebilir miyiz buna?
Evet, kesinlikle diyebiliriz.
Bence deriz.
Yani benim şey çok hoşuma gitti. Hani hacimsel olarak bakıldığı zaman e, gerçekten hani evde yeri olmayan için, hani yemek masası tarzı bir şey arayanlar için gayet güzel. Yani pratik.
Pratik.
Katlıyorsun. Hani şu ayaklardan falan katlandığı zaman zaten çat diye kapanıyor ve gayet de rahat bir şey oluyor.
Orta boyda üç kişi yan yana buraya sığar.
Yani yan yana bir sıçmasın.
Ama iki kişi de sığar.
İki kişi, iki kişi karşı iki kişi, altı kişi rahat bir şekilde masa olabilir yani.
iki kişi olur. iki, dört, altı kişilik bir masa olarak düşünebilirsiniz bunu. Biz çok beğendik.
Evet, bunu düşünülebilir.
Ben bunlardan alırım diye dedim de bebeğim bu kadar fiyatı vermek istemedim. Ne yapacağım yani? <laughs> Beni mi çekiyorsun?
Kadınlarla alışverişe çıkmak ayrı dert. Bir şey yok. Devam edebiliriz. Herkesin ilgi alanları farklı olunca tabii.
Tamam, ben gidiyorum.
Bak bak nerelere gidiyor. Değişik değişik yerlere götürüyor bizi gene. Ne o?
Mum. Evde mum yok ya hiç. <laughs>
Hiç yok zaten mumumuz gerçekten evde. Güzel kokuyor muydu bari?
Limonlu. Ama çok güzel.
En sevdiğim. Şu an biz erkeklerin en çok istediği ev aletine geldik.
Erkeklerin mi?
Erkeklerin bence. Kadınların hiç böyle bir şey istediklerini düşünmüyorum.
Ben istemiyorum. Neden ben istiyordum diye söyledim sana.
Neyi? Bir daha bir daha söyle.
Ben istiyordum diye söyledim sana.
Bir... Arkadaşlar şu an sanayi tipi tost makinelerine bakıyoruz. O ocak zaten de.
Of, çok ağır Fikret, bunu bir kaldırmak ister misin?
beş binden başlıyor. İşte ama en güzeli. Baksana şuna be.
Evet, ağır.
Üf, ne tostlar yapılır var ya bunda.
Gücüm yetmiyor.
Salçalı, tereyağlı. Ay. Mükemmel, bak bu iyiymiş.
Bu da güzel duruyor.
Bu da on bir lira.
Bu, bu.
Genelde on bir bin.
Of, of, kaldı, bu kaldı, bu kaldı.
Nasıl ya, o kadar ağır mı?
Tabii ki.
Sen kaldıramıyorsun bence ya.
Çok ağır bence.
Yoksa gayet güzel.
Şuradan da mı kalkıyor? Evet, buradan da kalkıyor.
Çok iyiler yalnız.
Of, mesela bu da güzel de yani ne yapacağız?
Bununla ne, bununla ne tostlar yapılır var ya. Tam ekmeği alacaksın, koyacaksın bunun içerisine.
Fiyatı da uygun.
yedi bin lira.
yedi bin lira.
Gayet uygun fiyat yani.
Gayet de büyük. Nasıl şöyle göstereyim insanlara. İki buçuk karış diyebiliriz.
Ama senin elinle.
Evet, benim elim biraz küçük ama bu büyük bir şey. Ee, ölçü vereyim ben size. Okuyorum hemen. yirmi dilimli tost makinesi diyor. Yani sanırım yirmi tane, on şurada, on şurada mı diye bilemedim.
Sanayi tipi tostlar kesinlikle kesinlikle ee, kullanılmalı ya. Evlerde de bence her zaman olması gereken bir şey. Çok güzel tostlar yapılıyor onda. Bununla bence hepimiz hemfikirizdir diye tahmin ediyorum. Eğer tost yemeyi seviyorsanız ve gerçekten güzel ve o sanayi tostlarının da yemeyi seviyorsanız yedi bin lira güzel bir fiyat bu arada. Öyle çok kötü bir fiyat değil. Yani şu anda standart böyle hepsi burada gibi yerlerden aldığınızda da adam akıllı markaların falan beş altı binden aşağıya tost makinesi yok benim bildiğim, değil mi?
Aynen yok.
Bence de yani. O yüzden e, gelip bence bakabilirsiniz.
Düşünün.
Metronun içerisinde sanayi tipi ocakların ve şeylerin olduğu kısımda profesyonel çözümler diye geçiyor zaten orası. Oradan gelip bakın derim. Şimdi size muhteşem bir şey göstereceğim. Burada Stanley'in e, kampla alakalı bir sürü e, şeyi var.
Gösterelim mi?
En güzelini göstereyim. Yemek kutusu diye geçiyor. Hemen. Tıt tıt tıt.
Şöyle durayım. Ne yapıyorduk biz bunlarla? Açıyoruz. Kilitli.
Şunu da şöyle açtık.
Açtın mı?
Açtı.
Açabildiysen geliyor.
Bence gayet güzel ya.
Korumalığı da var.
Evet, burada.
Onu göster.
Takıp böyle şey yapabiliyorsun.
Takabiliriz. Geri kapatabiliriz.
Bunun fiyatı şu an iki bin sekiz yüzmüş.
Güzel.
Hemen altında da Stanley'in kamp şişirme, şey, pişirme seti var. Ee, dört yedi yüz elli, ay dört sekiz yüz. Ee, iki kişilik bir kamp seti. Ama içerisinde ekstradan tabak çanaklar da var zaten.
Hı hı.
Onun haricinde Stanley, aynen.
Fazla dört tane tabak var çünkü.
Stanley'in gene burada
Şöyle yere koymak istiyorum. Biraz ağır. Kullananlar bilir gene.
soğutucusu.
Şöyle.
Bu kaç litreydi?
Bu on beş litre.
Bu on beş litre olanı mı?
Evet, üç altı.
Aynen. on beş litre, üç altı yüz fiyatı var. otuz altı saat boyunca koruma sağlıyor. O kadar da ağır değilmiş bu arada yani hani. Ben bir an ağır gibi gördüm de o kadar da şey değilmiş. Güzel ama yani bunları ben seviniyorum. Hoş oluyor. Buraya geldiğinizde yani bir sürü şey var. Gene Stanley'in French press'leri var.
Şöyle. Yemek.
bir nokta dört litre hacimli.
Bunun da fiyatı üç bin beş yüz lira. Bir diğeri tamamen termosu. Bu da bir litre. Bunun da fiyatı iki bin iki yüz lira. Şekli falan güzelmiş ama çok beğendim deseni, üzerindeki deseni. E, ama benim şu an için şu yemek seti o bayağı bir hoşuma gitti. Size de tavsiye ederim. Bayağı güzel duruyor. Kaliteli duruyor. Yani hani dışarıda açık halini görmedim ama, e, üzerindeki fotoğraflardan da bayağı kaliteli şey olduğu, malzeme olduğu zaten belli oluyor. Bir gelin bakın derim. Bu arada metroyu sadece, e, ev alışverişi ya da işte böyle bahçe alışverişi gibi düşünmeyin. Burada aslında her şey mevcut. Giyimden ayakkabıya, yemekten restorana. Burada her şey mevcut. İşte marka olarak da Vans'lar, Moonboot'lar, e, Columbia'lar, New Balance'lar, Adidas'lar, her şey mevcut burada. E, fiyatlar da bence diğer taraflara göre bir tık aşağıda. Mesela işte Columbia'nın ayakkabıları var mesela. E, şu model yedi bin liradan yazıyor yani. Hatta altı bin beş yüzmüş. Normal standart Vans'lar var. Vans'ların fiyatını görmedim ama. Görürsem onu söylerim daha sonra. Ama dediğim gibi klasik Vans'lar falan var. New Balance'lar var. Under Armour'lar var. Yani dediğim gibi çok çok markalar var. Converse var gene aynı şekilde. Dedim ya hani bir sürü şey var diye. Mesela burada yine herhalde kendi markadan bir tanesi Aktif diye bir markanın e, su geçirmez yağmurlukları, polarları falan var. Aslında güzel bir yapısı da mevcut. Şöyle göstereyim. Bayağı hoş. İçi polarlı. Şunun bunun fiyatı yedi yüz liraymış. Renkleri var. Bu siyah rengi, laciverti, haki rengi. Haki rengini ben çok beğendim. Burada var zaten, göstereyim. Işıkta falan da güzel duruyor. Hoş bence. Giyilebilir bir şey. Fiyatlar normal yani yedi yüz lira böyle bir şey için ee, bulamazsınız dışarıda. Şuralarda falan cepleri gayet iyi. Kullanışlı bir ürün. Tavsiye ederim. Mesela bir diğer şey de trekking pantolon diye geçiyor. Bunun da fiyatı gene hemen bakalım neymiş? yedi yüz liraymış. Gene hoş yani kış aylarında falan giyilebilir. İçi polarlı. Baya böyle. Dıştan da su geçirmeyecek şekilde. Cepleri fermuarlı böyle. yedi yüz liradan başlıyor fiyatlar. Bu haki ile siyahımsı bir şey. Bu arkadaki de siyah tamamen. Ee, bu şekilde devam ediyor. Lacivert falan da var gene. Aslında e, motor kullanan arkadaşlar için falan bence güzel bir şey. Bu havalarda çünkü yağmurlu çamurlu havalarda güzel oluyor. Hava girmiyor. O bakımdan da e, kullanışlı olur.
Biz gezimize devam edelim. Aynı zamanda dediğim gibi yelekler falan da var. Yine yelekler de burada bin liradan devam ediyor. Normal standart burada polo şeyler var. Ama bak polarlar da varmış mesela burada. Decathlon'da bunlar şu anda herhalde yedi yüz lira sekiz yüz lira civarlarında, hatta bin liraya bile gelmiş olabilir. Şu an burada üç yüz elli liraya. Yani polarları birazcık şey böyle, ee, çok kaliteli değil ama fiyat performans ürünü diyebilirim. üç yüz elli liraya çünkü böyle bir şey buralarda bulmak zor olur. Burada değişik değişik renkleri var. Güzel renkler de mevcut aslında. Dediğim gibi üç yüz elli lira bence hiçbir şey şu an için. Buraya gelip de buradan şeyler alabilirsiniz. Aynı şekilde eşofmanlar var. İçi pamuklu kalın. Yine aynı fiyatta üç yüz elli liradan devam ediyor. Siyah da var. Koyu grisi de var. Burada bir tane koyu grisi kalmış. İçi pamuklu güzel, bu sıcak tutar bir de.
Ramazan gelmesiyle birlikte güzel şeyler söyleyeceğim. Ben her türlü her zaman çok seviyorum sodalar. Hemen böyle tanıtalım. Bir sürü çeşit çeşit soda var. Şunlardan başlayayım aslında. Bunlar böyle portakallı. Adet fiyatlarına göre değişiyor, alınan adet fiyatına göre. Altılısı adetine kırk yedi T L bunlar. Böyle lime'lı, limonlu.
Mojito galiba ama bir yandan.
Hmm, böyle limonatalı, limon içerikli.
Aynen mojito o.
Diğer ürünlere geçeyim hemen. Beyoğlu'nun var.
Beyoğlu'nunki her zaman güzeldir ya.
Her zaman güzeldi. Limon nanelisi. Bunun fiyatı yüz otuz dört lira. Altılı fiyatı. Ee, şey turuncu portakallısı var. Bunu kullanmadım galiba, hiç içmedim. Ama diğerlerini beğeniyorum. Bu da yüz kırk lira. Ee, reyhan şerbeti çıkartmışlar. Bu da altılı.
Ramazan içindir yüksek ihtimalle.
Evet. Ramazan için muhtemelen. Ee, şey, klasikleri var.
Klasik.
Klasikler yüz bir lira. Şöyle göstereyim. Benim en çok sevdiğim tabii ki size, evet, ben zencefili çok seviyorum.
Zencefil mi?
Bunu gösterebilirim. Bunun fiyatı da yüz kırk, yüz otuz dört lira. Yani şöyle söyleyeyim. Bey, Beyoğlu'nunlar, Beyoğlu'lar yüz otuz dört lira. Diğerleri de altılı adet fiyatları kırk yedi liradan başlayan fiyatlarla diyebiliriz. Daha bir sürü var ama ben sevdiklerimi size tanıtmak istedim.
Aslında şunlardan alıp denesek mi birer tane?
Şey, e, limonlu portakallılardan mı?
Evet.
Bunlar mı? Olabilir, deneyebiliriz.
Bir tane alalım bence, deneyelim.
<laughs> Deneyelim.
Tamamdır. Eğer evde kahve, aromalı kahve yapmayı seviyorsanız burada çok güzel şuruplar da var. Ee, hemen size onları da göstermek istiyorum. Yani bunu sadece kahveler için değil, alkollü kokteyllerde yapıyorsanız eğer orada da kullanabilirsiniz ama e, genelde kahvelerde falan güzel şeyler de çıkıyor. Mesela burada e, Sea Garden Mocktail Mix var. Hemen yanında Margarita var.
Daha sonra burada yukarıda muzlu var, şeftalili var, Blue Hawaii var, Ex on the Beach var. Bunların hepsinin fiyatları e, yüz yetmiş yedi liradan başlıyor. Tanesi tabii. Yani bunu daha sonra paket paket alırsanız daha fazla çıkabiliyor. Hindistan cevizli var, Mojito Mix var. Bu neymiş? Nane. Vanilya var. Frambuaz var. Başka. Bu da Cosmopolitan diye bir şey. Gene burada Pina Colada'nın var. Değişik değişik şeyler var burada. Şuruplar var. Ee, baktığımız zaman burada kavun, kivi, muz. Gene aynı şekilde aromalı şeker şurubu var. Karamel var. Vanilya var. Çok fazla çeşit var aslında. Ee, gelip de bakabilirsiniz dediğim gibi hani eğer kokteyl yapmayı seviyorsanız ya da kahvelerinizin arasına içerisine katmayı seviyorsanız gelip buradan da bakabilirsiniz bir şeyler.
Evet, geldik videonun sonuna. Biz ne yaptık? Bu sizlere göstermiş olduğum kamp masası sandalyesi var diye onu aldık. Umarım soframıza sizler de ortak olursunuz. Bu kamplarda olsun, pikniklerde olsun, gittiğimiz etkinliklerde. Biz çok uzun bir süre bunu kullanacağımızı düşünüyoruz aslında. Ee, şimdilik sizlere görüşürüz derken lütfen bizleri beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aboneliğiniz bizim için çok değerli ve önemli. Biliyorsunuz biz yeni kurulmuş bir kanalız. O yüzden abone olmadan geçmeyin deriz. Genellikle bizi televizyonlardan izliyorsunuz. Televizyon izlerken durdurun, bir telefonunuzdan böyle bir abone ol diye tıklarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.